Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Size olarak çok <clears throat> yüksek bir oyuncu. Fenerbahçe'de iyi duran top kullananlar var ki en son Dinamo Kiev maçına baktığımızda Lincoln kesti, Zalai attı. Hani bu oyuncunun da o tarz gol atma olasılığı çok yüksek. Ayakları temiz. Fenerbahçe'nin stopere ihtiyacı var mıydı? Vardı. Özellikle kim gittikten sonra Serdar biliyorsun. Böyle çok devamlı olan bir oyuncu değil. Geçen sene İsmail Hoca döneminde kimle beraber peş peşe maçlar oynadı ama genele baktığımızda oyunun içinde dakika 60'ta sakatlandım deyip oyundan çıkan ya da kart cezalısı olan ya da kırmızı kart gören ya da beklenmedik sakatlıklar yaşayıp böyle bir istikrarlı bir stoper değil. İyi stoper ama bir sezonu götürür müyü mü sana düşündürtecek tarzda bir stoper. Evet, Fenerbahçe taraftarları ona güzel lakap koydu. Özellikle tatilde de karşılaştığı için Sergio Ramos'la Sergio Ramos diyorlar. Güzel bir şey ama işte sakatlığı var, geçmiş olsun. Onun yerine hoca Tisserand oynadı. Kesin kim de gittikten sonra Tisserand'ın da sezon başlarının iyi olup sezonun ortasında ya da sonlarına doğru çok kritik hatalar yapan, penaltı yapan, işte kart gören, top kaptıran bir oyuncu tarzı olduğundan dolayı stoper transferi net bekleniliyordu. Çok heyecanlanmış mıdır Fenerbahçe taraftarlar? Bilemiyorum. Çünkü onları heyecanlandıracak isim özellikle ön tarafta forvet, bulduğunu gol yapan bir tarz transfer. Onu da bekliyorlar. Ama takviye her zaman iyidir. O bölgeye de takviye gerekiyor muydu? Gerekiyordu. Çok güzel bir şey söyledi Selahattin Baki. Bundan sonra her şey sahada dedi. Evet. Çünkü Fenerbahçe'de sahanın dışında hiçbir sıkıntı yok. Kombine satıyorlar, bir saatte satılıyor. Havalimanına çağırıyorlar, 50 bin taraftar gidiyor. Maç günü bilet satılıyor, bir saatte bilet bitiyor. Geçen sene ligden kopmuş 50 bin kişi oynuyor. Dinamo Kiev maçında öğlenden itibaren stat doluyor 50 bin kişi. Ama sahanın içindeki futbol bu dışarıdaki ortamın o büyüklüğe yakışmıyor, yakışmadı şu ana kadar. O sahanın içinde de sahanın dışındaki ortam gibi yaparsa Fenerbahçe ancak o zaman şampiyon olabilir.
Tamam.
İşte oradaki oyun kalitesini yükseltmek de çok önemli.
Fenerbahçe golcü transfer etmek için harekete geçti. Başkan Ali Koç temasları hızlandırdı. Fenerbahçe'de UEFA Şampiyonlar Ligi'ne erken veda edilmesi yönetimi harekete geçirdi. Sarı lacivertlilerde hem UEFA Avrupa Ligi hem de Süper Lig yarışında takımı zirveye taşıyacak bir forvet transfer etmek için çalışmalar hız kazandı. Sarı lacivertliler sezon başında Sörloth için girişimlerde bulundu ancak Leipzig'in tutumundan dolayı Norveçli futbolcunun transferi gerçekleşmedi.
Başkan Ali Koç ve kurmayları forvet transferinde rotayı başka futbolculara çevirdi. Süper Lig devinde Enner Valencia ve Serdar Dursun'un önünde bir golcüyü transfer etmek için düğmeye basıldığı kaydedildi. Fenerbahçe'de bu doğrultuda Başkan Ali Koç forvet transferi için bizzat çalışmalara başladı. Sarı lacivertlilerin golcü operasyonunda iki adayın ön plana çıktığı kaydedildi. Fenerbahçe'nin transfer gündemindeki ilk futbolcunun Andrea Belotti olduğu öğrenildi. Torino ile sözleşmesi sona eren İtalyan golcü henüz herhangi bir takımla transfer için anlaşma sağlayamadı. 28 yaşındaki santrafor, kariyerinde daha önce Albinolef, Palermo ve Torino formaları giydi. Güncel piyasa değeri 20 milyon euro olarak gösterilen Andrea Belotti, 44 kez İtalya milli takımında süre aldı. Andrea Belotti kariyeri boyunca toplam 390 müsabakada oynama fırsatı yakaladı. 28 yaşındaki santrafor bu süreçte rakip fileleri 158 kez havalandırdı. Tecrübeli golcü takım arkadaşlarına 35 gol pası verdi. Torino ile sözleşmesi sona eren Andrea Belotti'nin İtalya dışında forma giyemeye sıcak bakmadığı kaydedildi. Tecrübeli santraforun şu ana kadar istediği transfer teklifini alamadığı ve kulüpsüz durumda bulunduğunun altı çizildi. Fenerbahçe'de kurmayların oyuncuyu ikna etmek için büyük çaba harcadığının altı çizildi. Fenerbahçe'nin Andrea Belotti ile birlikte transfer hedefinde olduğu bir diğer forvet Alassane Plea. 29 yaşındaki golcü için Borussia Mönchengladbach ile transfer görüşmelerinin devam ettiği öğrenildi. Bundesliga temsilcisiyle bir yıl daha sözleşmesi bulunan Fransız santrafora ülkesinden ve İngiltere'den de taliplerin olduğu aktarıldı. Fenerbahçe'de kurmayların Alassane Plea'nın oyun stili açısından yeni transfer Joao Pedro ile daha uyumlu olacağını düşündüğü belirtildi. Sarı lacivertlilerin bir numaralı golcü transfer hedefinin Alassane Plea olduğu aktarıldı. 29 yaşındaki santraforun Borussia Mönchengladbach ile olan sözleşmesi sezon sonunda bitecek. Kariyeri boyunca 305 maça çıkan Fransız santrafor 95 gol ve 52 asist üretti. Alassane Plea'nın güncel piyasa değeri 15 milyon euro olarak gösteriliyor. Sizin forveti seçme şansınız olsaydı, Sörloth'u mu, Belotti'yi mi, yoksa Alassane Plea'yı mı seçerdiniz? Başkan Ali Koç teklifi açıklamıştı. İşte o isim. Jorge Jesus yönetimde Fenerbahçe yeni sezona başladığında takımın en sorunsuz yeri olarak savunma gözüküyordu. Stoper'de Kim Min-jae ve Attila Szalai ikilisine güven büyüktü. Ancak Kim Min-jae Napoli'den gelen teklifi kabul etti ve takımdan ayrıldı. Hatta Jorge Jesus, Dinamo Kiev maçı öncesinde sürpriz bir ayrılık olduğunu söylemişti. Tandemin diğer ismi Attila Szalai de aday yolcusu.
Kadıköy'de Fenerbahçe'nin Dinamo Kiev'e 2-1 yenildiği maçta 89. dakikada takımın tek golünü atan Szalai için 15 milyon euro isteniyor. Kim Min-jae'yi kadrosuna katan Napoli'nin, Szalai için de teklif verdiği ortaya çıktı. Ayrıca Premier Lig takımlarından bazıları Szalai'nin durumunu araştırdığı iddia ediliyor. Napoli teklifini revize etti ancak net 15 milyon euro değil, 12 milyon euro, 3 milyon euro bonus şeklinde yeni bir teklif sundu. Fenerbahçe yönetimi bu teklifi değerlendirmeye aldı. Zaten bugün divan kurulunda konuşan Ali Koç, teklifin geldiğini doğruladı. Ancak başkan şampiyonluk sezonu olarak gördüğü için takımın temel taşlarından biri olan Szalai'yi göndermek gibi bir niyeti yoktu. İlerleyen günlerde bu teklifin Başkan Ali Koç'un fikrini değiştirip değiştirmediğini göreceğiz. Sizce Attila Szalai kaç milyon euro eder? Fenerbahçe'de büyük Arda Güler tehlikesi. Spor Toto Süper Lig'de geçtiğimiz sezon yıldızı parlayan genç Arda Güler, Fenerbahçelilerin göz bebeği konumunda ancak Fenerbahçe'yi büyük bir tehlike bekliyor. Fenerbahçelilerin adeta pamuklara sardığı Arda Güler, yeni sezonda henüz istediği kadar forma şansı bulamadı. Dinamo Kiev maçlarında yaratıcılık problemini aşamayan Sarı Lacivertlilerde 17 yaşındaki genç futbolcu ilk tercih edilen isimlerden olmadı. Fenerbahçe her sezon olduğu gibi bu yılda kadrosunda yine yapboz yaparak 9 futbolcuyu transfer etti. Fenerbahçe'nin öz kaynağı Arda Güler ise ilk maçta sadece 18 dakika süre buldu. 17 yaşındaki genç yıldız, rövanş mücadelesinde kulübeye mahkum oldu ve hiç süre alamadı. Yaklaşık 5 ay önce Fenerbahçe ile 3 yıllık yeni sözleşme yapan Arda Güler'in ilk sene 20, ikinci sene 25 ve üçüncü sene 30 milyon euroluk serbest kalma maddesi bulunuyor. Ancak Arda Güler'in oynama zorunluluğundan doğan çok düşük bir miktarla serbest kalma bedeli de var. Bir sezonda en az 1500 dakika oynama zorunluluğu olan Arda Güler'in bu süreden az forma giymesi halinde Fenerbahçe'yi büyük bir tehlike bekliyor. Zira söz konusu senaryoda 17 yaşındaki Arda Güler sadece 5 milyon euroya serbest kalacak. Fenerbahçe forması ile Süper Lig, Avrupa Ligi ve Konferans Ligi'nde toplam 16 maça çıkan Arda Güler, 3 gol atarken 4 de gol pası vermeyi başardı. Fenerbahçe'de Luan Peres ile Gustavo Henrique takımla birlikte ilk idmanına çıktı. UEFA Avrupa Ligi 3. eleme turu ilk maçında Çekya temsilcisi Slovakko ile 4 Ağustos Perşembe günü saat 20'de Ülker Stadyumunda karşılaşacak olan Fenerbahçe, bu maçın hazırlıklarını bugün sabah saatlerinde Can Bartu tesislerinde yaptığı antrenmanla sürdürdü.
Sarı lacivertlilerde yeni transferler Luan Peres ile Gustavo Henrique, takımla birlikte ilk idmanına çıktı. Teknik direktör Jorge Jesus yönetiminde gerçekleştirilen antrenman salonda yapılan kuvvet ve dayanıklılık çalışmalarıyla başladı. Ardından sahada koşu, ısınma ve koordinasyon çalışmaları yapan Sarı lacivertliler, taktiksel çalışmalarla antrenmanı tamamladı. Mert Hakan Yandaş günü özel program dahilinde yaptığı çalışmalarla tamamlarken, Serdar Aziz, Ferdi Kadıoğlu, İrfan Can Kahveci, King, Altay Bayındır ve Pedro'nun ise tedavilerine devam edildiği öğrenildi. Fenerbahçe, yarın yapacağı çalışmayla Slovakko maçının hazırlıklarını sürdürecek.